Sözü benden tüm drop alamayan güzel kardeşlerime gelsin beyler. Drop alamayan tüm güzel kardeşlerime gelsin. Ne işlerim yolunda, ne sevdiğim kız kolumda. Bu drop düşmezse bana aha aha.
Ben de oynadım.
Senin eller yanıyordur şimdi.
Ben bu map'i oynadım.
Oha, Cüneyt map'i de biliyor.
Oynadın mı? Nasıl ya?
Aynen biliyorum.
Biz şu an Savunuyoruz.
oynadım, bir yere attım ben. Oyun başlıyor, hadi hadi.
DC'yi bir karsak ya.
Beyler bak burada.
DC'yi karsanıza DC'yi. Ben A'dayım.
Aynen,
O da ayarlıyor.
Aga biz defansız galiba değil mi?
Ben A'dayım.
Bura mid oluyor. Aynen. A. Ben de A'dayım, ben de A'dayım. Kanka gel buradan gel.
ben de B'ye gideyim bari, B boş kaldı.
Tamam tamam.
Kafalar karıştı.
Ben gidiyorum be.
Yavaş yavaş.
Oğlum FPS'im niye düşüyor benim böyle?
Geliyor Kelço.
Geldi geldi. Gel
Bravo, Spike bizde, Spike bizde.
Burada da tehlike. Bak buradan aşağı indim.
Döndüm direkt.
Spike bizde beyler, Spike.
Ses var ha burada, ses var burada.
Evet evet duydum bak gördüm.
Tamam.
Haritada iki tane var orada. B tarafında adam.
Gel gel açılalım.
Buradan yavaş yavaş gitsek mi lan? Ha.
koş ya, Koş koş koş.
Mid var bir tane. B mid.
Bravo.
Arkadan. Canı az olan kim?
Helal.
Bir şey söyleyeceğim. Spike'dan çok uzaklaşmasak mı?
Gel gel.
Biri B'de arkanızda.
Anla ki Panky gel canını doldurayım lan gel.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum Hiç bilmiyoruz ya, dur bakalım.
gördüm ben adamı.
Geliyorum geliyorum dedi, nereye?
Nereden gelebiliyorlar acaba?
Ben de bilmiyorum ki.
Buranın Ha burası
yani. geldi.
Kaçtı o.
İkiler orada.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan keşke duvar çekseydim oraya.
Oğlum
F'ye bas, F'ye bas.
Aa çıkılıyor.
Aynen. Oğlum
NT.
Tamam.
Discord'u bir değiştirebilir misiniz?
Aynen değiştireceğim. Kimler
Bak benim takımı söylüyorum. Bak Lehlüner bende, Gandhi bende, Anlaki Panky bende, Rogu bende.
Tamam o zaman.
Diğerleri siz.
Al al Deagle'ı al, Deagle'ı çek.
Duvara yapışıp flash'ı koyacağım, bekle.
Koy Koy.
Oo güzel flashbang.
Tamam yeter.
Bir tane daha, bir tane bekle, bekle, bekle.
At sağ bir tane
abi, kesiyorum ben karşıyı buradan.
Tamam.
Kör oldu.
Kör oldu, kör oldu.
Var.
Vurdum onu.
Var burada. Burada var.
Bir tane daha var kanka. İki tane orası, iki tane orası gel.
Çok güzel. Geliyor bir tane daha.
Oraya ok attım.
Spike orada, dönelim.
Gördük adamları.
Gitti, geri gitti, geri gitti.
Vampir 100'cım 10. ayını kutlamış.
Watch.
Orada. Ay vurdum bir tane.
Watch.
Diye sonuncu nerede biliyor musun?
Base'in de, base'in de. Bir kişi. Sonuncu değil.
Ben ulti için şey aldım.
Son iki, son iki beyler.
Berker bir heal.
Bravo.
Son bir, son bir.
Tamam.
Drop bayağı uzun sürecek. Bravo.
Öğreneceğiz map'i. Map'i öğreneceğiz.
Abi bende FPS düşüyor çok fena. Böyle bir 30 FPS oynuyorum oyunu.
Abi Grafiklerini azalt kanka.
öyle? Düşükte kanka hepsi. Vallahi kanser oldum kanka.
Rush yaptılar la bildiğin, çok yakınmış orası.
Çıktı gitti mi?
Of.
Sağda. Biliyordum lan.
Bir düşman kaldı.
Helal kanka, Geliyorum.
dakika.
Helal.
Of. Abi ama babana ne?
Ultin hazır. X'e basarak arkadaşlarını canlandırabilirsin dedim.
Eller yanıyor dedim size ya.
Tamam.
Helal oğlum.
Bravo.
Ha, değiştirdiysen bilemiyorum.
Rogo onun azı var. Rogo onun azı var.
Onca altında.
Ay! Rago.
Abi bu
Rogoço.
Tek tabanca.
Tek tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Tek tabanca Rogo ha.
O yüzden tek yukarısı Gelecek.
Ne oluyor lan?
Atmadım bu arada.
Adamlar smoke
A var.
Mid gelebilir.
Ha işte midimiz gelebilir. Bir tek orası kalıyor.
Hop yukarı.
Yakın oyna benimle, yakın oyna benimle.
Zilden anlayacaksın.
Yakınım,
Baya baya öldü bu.
Helal.
Kanka flash atıyorum.
At kanka.
Mid öldü bir.
Helal.
Sola bakıyorum ben.
Oğlum bu duvardan gitmiyor muydu ya?
Tam daha öldü.
Özelliğini hatırlayamadım.
Takım yok ediyor ya.
Duvardan da geçiyordu sanki o.
Aynen.
Evet evet, siyah yerler geçiyor takım duvardan.
Geçmedi ama. Sağımızda mı?
Helal.
Çok güzel, çok güzel.
Ya şu bıçak almak lazım Kelço. Bu ekmek
Oğlum,
Kanka ben çekeceğim şimdi.
bıçağı saymıyor ya.
<laughs> Ekmek bıçağı baydı şu an ya.
Yok mu bunlar?
Drone geldi.
Körüm.
Vurdum.
Sen ne yaptın ya?
Yukarıdan AP'li kesiyorum ben.
Çok iyi. Spike düştü.
Helal.
Dönüyorum ben. Dönüyorum. Ben C4'ün oradayım.
Adam önümüzde.
Kandi kandi. Helal helal oğlum.
Helal.
Kanka.
Bravo bravo.
Oğlum Uğur inanılmaz timing oldu lan.
Harbiden.
Bununla biz yok ederiz ya.
İnanılmaz timing oldu.
Doğru yoldayım.
Aynen çok iyi.
B'de biri.
Ne oluyordu?
Arkamızdan mı geldi?
Helal.
Şey o bizim adam duvarı kırdı o AWP ile çıkan.
He.
A tarafında bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Hop yukarı.
B'de var bir tane.
Biri yardırıyor bana.
Smoke yeniyor onların. Lan o ne midde adam?
Lan! Oğlum.
Son 30 saniye.
B mid değil adam.
Ne oldu?
30 saniye ya.
Spike orada herhalde.
Helal. Kendini iyileştirdi Panky.
Bir düşman kaldı.
Helal. Aa.
Side'da side'da. Side'da adam. Geldim arkasından. Sağda side'da bir yerde.
Bravo.
Nice.
Bravo.
Devam.
Takım akıyor ya, akıyor.
Takım canavar ya.
Biraz önce
Erdal abi geliyorum. Geç kaldım bir tık.
A yakın var.
Ha, sağda adam sağda.
Gördü beni.
Düşman görüldü.
Var orada iki tane.
Bekle bakayım, ben ulti basacağım Erdal abi.
İnce bakıyorum oraya.
Ben de bakıyorum inceden.
Mid gelmesin. Gelemez tamam.
Sen ne yaptın
Lan yandım yandım yandım. Helal lan Panky. Yok et.
Sanki oynadın be. Oynuyorsun bu oyunu be.
Bak benim hareketi kes kendi.
Sağ.
Vurdum onu Erdal abi, gel geri.
Gitmiyormuş. Bak.
Kendimi kaldıramıyor olmam kötü ya.
Enti.
Kendimi kaldırabilsem var ya.
B'den mid'e geliyor abi. B'den
Ben döndüm.
C4 bende, C4 bende.
mid'e geliyor. Ben B'den açılıyorum kanka. Adam B tarafından geliyor mid'e. Şey base falan da gidebilir.
Kilit noktası.
Var iki var, iki var. İki tane daha mid var.
Arkalarındayım.
Çekilin yolumdan.
Mid'de mid'de mid'de.
Şeyi chat'i açsanıza beyler.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Helal!
Yazım ben robot değilim.
Nice.
Oy.
5. ay Uğur'um iyi yayınlar.
Arka geldi 2. 2 geldi arka.
Yukarıyı kapattım. C4 kimde?
Bir düşman kaldı.
Yukarıda ha helal.
Uğur sende. Uğur sende.
Sakin ol.
Helal
Helal.
Güzel oğlum.
oğlum.
Onu
Ne var?
Kimin ihtiyacı var dedi.
da vur.
Kimin ihtiyacı var ya da pıt pıt yani.
Aa yerde Deagle varmış, alamadım.
Çok zevkliymiş ya.
Bu karakter zor gerçekten ya.
Ama o da şey, o da mainlenmesi gerekenlerden bir tanesi.
Oy fena oldu ha. Oy fena oldu oyun. Atıyorum smoke yine aynı yere.
At.
Oo ne oldu? Düzeldin. Geldin mi kendine?
Düzeldi düzeldi. Oy.
At bakalım.
Go, go, go.
Yakın alabilir dikkat.
Yakın yakın.
Burada.
Helal.
Öldü.
Gir abi. Buradan girelim direkt. Smoke'tan girsek nasıl olur?
Tamam.
Adam pusuyor bak sağa sola bir yerlere. Sola baktım.
Tamam.
Sağ yok.
Kurulum C4'ü.
Delik bakıyorum.
Tutmuş olabilir ya. Sağa sola dikkat edin.
Karşımızı kapattım.
Hop yukarı.
Camı kapattım. Kur bombayı.
C4 kimde?
Amigo.
Bende.
Panky sende gene.
Bu hiçbir türlü kalkmıyor mu ya?
Arka giriş ben tutuyorum arkayı.
Boş mu orası?
CT'den ben geliyorum ha.
Tamam.
CT'den ben geliyorum.
Yukarıyı bir buzladım.
Arkamızdan gelecekler herhalde. Arkamızdan gelecekler. Var orada var.
Tam kafadan.
Helal oğlum Kenanke.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Ay on. Oğlum o Asım ha bizi öyle vuran.
Şaka yapıyorsun.
Ciddi misin sen?
Evet. Fabulous. Oğlum onun Deagle Fabulous Maestro.
<laughs>
Hareketlere bak.
Evet, ben garanti oynadım da.
Oğlum adam simple gibi çıktı tık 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 yaptı lan.
Ulan be.
Lan silah alıyordum yazıyor değil mi?
Ölmeye neden bu kadar meraklılar?
Meraklılar aynen çok meraklılar.
Bilmiyorum.
B, B, B'ye gittik.
B B B.
B'ye gittik.
Gideceğiz biz.
Karşı site var.
Hop yukarı.
Aha Simon içinde zıplıyor. Helal.
Window var.
Bayağı öldü bu.
Fena sızdım.
Körüm. Orada öldü.
Öldü.
Window'u kapattım. Tamam sol geldi sol.
Helal.
Öldü.
Helal.
Canım yok.
Canlar çok az.
Arkadan bir yerden vurdu dikkat edin. Arkadan vurdu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Öldü arka, öldü arka.
Nice.
Bu nasıl salata?
O da orada, o da şeyden.
Sniper.
C4 sende Rogun.
<laughs> Nerede acaba?
Yukarı ha yani info yok bir şey yok.
Beyler düşenlere hayırlı uğurlu olsun yavrularım.
Orada burada idare ediyoruz. Bence gayet iyiyiz şu anda.
Ulan AWP isteyen var mı?
Bana versene onu kanka.
Kimde para var?
Atarım ben, atarım ben.
Kanka silah at bana.
Yok ki param. Ondan istiyorum.
Uğur silah at.
Param yok.
Al kanka al.
Silahı nasıl istiyorduk lan?
Silah atarım ben isteyene.
Low HP, low HP.
Aa yakın yakın smoke içi sağ.
Erdal bir flash atayım mı? Pikleyeceksin.
Bence hiç sekür sekür gidelim, arkamıza dikkat ama.
Yapmazdın. Sağda yakın, sağ yakın.
Vurdum.
Helal.
Öldü öldü. Çok fena rushladım.
Helal lan sana.
Çok fena rushladım.
Kapattım orayı.
Tamam. Nerede? Nerede Kelço?
Gideceğimiz her yeri kapadı.
Bombayı düşürdüm. Side tarası. Adamın base.
Sağda hemen. Aşağı atlayınca sağınıza kalıyor. Ulan.
Uğur o AWP değilmiş kanka ya.
Rogun'un canı
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Oyna bu oyunu.
Görmüş benim ya.
Oh fuck.
güzel de AWP.
Uğur o AWP değilmiş kankam şu.
İşte skill bastığında da bazen böyle sıkıntılar oluyor Uğur.
Abi ya kandırdı beni AWP diye. Ben de diyorum.
<laughs>
Ya Kelço vurdu dolandırma bari bizi ya.
Kanka silah alacaktım da silah alalım. Param
Allah
Kandırıldınız.
yoktu amına koyayım.
Allah. <laughs>
O arkanızdan gelecek biri ha, B'den açılıyordu.
Öldü körüm.
Körüm. Kör oldum.
Ben de.
Pikledi pikledi çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa sol pikemiş. Arkamızdan geldi. Helal. Helal sana be.
Helal.
Ananı ben onu da vuruyordum ha.
10 çık o.
Taraf nereye gidiyor lan? Aşağı doğru bağladı burada.
Go. Açılacak.
Helal.
Helal.
Güzel.
Tamam.
Beni boostlasana, beni boostlasana Erdal abi.
Kaç?
Erdal abi beni boostlasana.
Gel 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 gel.
Durun bakayım bir.
Öyle boostlanmıyor.
Dur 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 ulti atıyor.
Aa boostlanıyor mu lan öyle?
Nasıl buslanıyor? Hadi.
Boostlu.
Kırın oğlum şu ne yaptınız ha?
Ayağınız.
Mustafa ben size hadi.
<laughs>
Ben çıktım.
Dur dur ben alacağım size elbet.
1.6 boost gibi yok mu abi? Üste çıkamıyoruz mu?
Yok kanka olmuyor bunda yok.
Üstte bir tane.
Lan!
Adam arka T-base, T-base.
Arka geldi, arka geldi.
Geldi mi arkamız?
Erdal abi dursana şunu alayım.
Bekle şunu bir alayım.
Abi iki kişiler orada ya.
Dur onu benim almam lazım. Bir tane daha alırsam, adam vurursam birini kaldıracağım.
Dur dur. Bir dakikamız var. Aha duydum.
Hadi bakayım bismillah.
Geldi. Bekle bekle Erdal abi. Sağa koydum ben. Soldan geliyor adam.
Sağa koydum. Ben de sağa koydum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım, geldi sol.
Anla ki.
NT.
NT, NT.
Öldü, window öldü, window öldü.
Yukarı geçtik.
Yanındayım yanındayım.
Ben A site'dayım. A site'dayım.
Vardır adam ya.
Kapattım orayı.
AWP adam, adam AP, adam AP.
Tam side'da, tam side.
Arkasına yavaşlattım onu.
Öldü, öldü, öldü. Side öldü.
Side oldu mu? Tamam.
Öldü side.
Solda bir yerde AP vardı, dikkat edin.
Şurada.
Bir düşman kaldı.
T-base öldü arkalayan.
C4 yok mu?
Bombamız nerede? Bomba Uganda'da.
Bomba.
Ben neymiş oğlum? Lan adam burada lan.
Sniper'ı
Bomba bendeymiş.
Helal helal.
Helal.
Bak o AWP işte kanka.
Ha, aldım. İşte gerçek AWP bu.
Son sayı.
Ya Cüneyt onu bilerek attı bana zaten Berke. Sana
Seni sikemledi orada böyle ufaktan bir sikem yedim.
O şey ama atmadım Allah'tan.
Silah alacaktım sana.
İstediğini vermedim.
Aynen.
Şeyin intikamını aldı ya. Ben buna bir kere dedim ki Banana'da Colt var dedim. A evden Inferno'dan Banana'ya kadar koştu. Yerde MP9 vardı. <laughs> Onun intikamını alıyor benden.
Hak etmişsin sen de ama.
<laughs> Aynen aynen. O yüzden kızamadım peki. <laughs>
Smoke sola attım bu sefer sağdan gidek ya. Go. Go sağa direkt.
İki kişi var. Low HP bir de.
Bir tane vurdum.
İki kişi var site'da.
Kırdık orayı.
Aa, sniper'la bakacağım dur.
Bak tam karşıda.
Görüyoruz adamı.
Tam karşıda gördüm. Piklemedi. Side'e gitti galiba.
Evet site'da.
Side'e gitti.
Ya abi iyi mi çevirdim adam çıktı ya.
Site bir tane. Site'da sağda.
Ya.
Helal.
Öldü.
Bir mid vardı.
117 vurmuşum.
Çok güzel. Biri mid. Solunuzdan gelecek. A
C4 düştü ya.
C4 Uganda'da.
B'de düşmüş.
Evet.
Oo.
Bir dakika şöyle yapıyorum. Birini kaldırayım.
Oo.
Avantajı alalım.
Beni kaldır abi.
Harbi timing yani chat. Helal.
Oraya gidene kadar 15 dakika geçer abi.
Bravo.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
50 saniye beyler.
Berker bir de bir tık yavaşlarsan.
Beraber oynayın.
Biri yukarıda. Biri yukarıda.
Beraber oynayın beraber.
Yukarıda aşağı inecek.
Bir
Side'e inebilir sağ
Helal.
Window'da biri.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi, tek kaldı.
C4 B'de ama.
Evet.
O da oralarda saklanmıştır. Dikkat edin ona.
Süremiz de yok.
Koşun koşun. Dümdüz koşun. Sağ.
Sniper'ım var da mecbur Deagle'la koşuyorum.
Sen aynen Deagle'la koş kanka. Deagle'la koş. Koşun koşun koşun.
Ulan.
20 saniye.
Kim kaldı?
Devam ki.
Devam ki devam ki devam ki.
Spike ben ayakta kalan son oyuncu.
Aha gördün gördün. Kanka çıkar abi. O gidemezsin be. Gitti lan helal.
Yetmez mi ya?
Gitti yetti yetti.
Son 10 saniye.
Kanka skinler aynı ya hala. Helal.
Tecrübe.
Tecrübe konuştu
Ya.
Tecrübe konuştu.
burada.
Tecrübe her zaman kazanır.
<laughs> Zafer.
Tecrübe yok etti.
Helal.
İki body shot atmış bana. Ya bu şey özelliği çok hoşuma gitti benim ama.
Beyler hemen bir bind oynayalım.